Şeker tarama testi yapmaya geldiğinde iş, bazı anne adayları diyor ki ben bunu yaptırmak istemiyorum. Şeker yükleme diyorlar. Halbuki şeker taramayla şeker yükleme farklı bir şey. Neden diyoruz? Çünkü zararlıymış. Hem anneye hem bebeğe zararlıymış. Birçok ülkede yasaklanmış. Ondan sonra hiç kimse yaptırmıyormuş. O yüzden ben de yaptırmayacağım. Nispeten sık duyduğumuz son 5 yıldan beri ve ısrarla da anne adaylarının bunun gerçek olmadığına inandırmaya çalıştığımız ama büyük dirençle karşılaştığımız bir konu ve bu konuyla ilgili Türkiye'den yapılmış bir yayın var. Ne diyor yayında? 2019 yılında yapılmış. Bazı Türk kadınları neden şeker tarama testine karşılar ve bunu yaptırmak istemiyorlar diye İstanbul'da yapılmış bir yayın. 312 tane anne adayını sorgulamışlar bu açıdan, sorular sormuşlar ve de fikirlerini almak istemişler. Ne demişler? Benim için veya bebek için zararlı %80 kişi. %11 kişi gereksiz. Neye göre gereksiz buluyorlar bilmiyorum ama yani doktor önermesine rağmen gereksiz olduğunu düşünmüşler. Testin oldukça rahatsızlık verici, işte bulantı gibi şikayetlere neden olduğunu duydukları için veya sadece %2,5 kişi doktor önermediği için demiş. Bazıları da az bir kısmı da zamanı geçti diye düşünmüş. İşte 28 haftaya geçince halbuki zamanı geçmiş olmuyor, yapılabiliyor. Eğitim seviyesi de anlamlı bir şekilde farklı bulunmamış testi yaptırmak istemeyenler arasında. Yani sonuç itibariyle bir yayına konu olmuş. Türkiye'den bir yayına konu olmuş. Çünkü bu benim bildiğim kadarıyla sadece Türkiye'de bir konu. Yani şeker tarama testinin zararlı olduğu düşüncesi sadece Türk insanında var benim bildiğim. Arada sırada ben yorumlarda okuyorum. Almanya'da yasaklandı, İtalya'da yasaklandı. Girersiniz internet sitelerine bakarsınız, hepsinde yapılıyor. Peki neden yapılıyor? Bir kere öncelikle benim ailemde hiç şeker hastalığı yok diye bir şey yok. Çünkü ailesinde hiçbir şeker hastalığı olmayanda da çıkabiliyor. Eskiden derdik ki risk faktörü olanlarda yapalım sadece. Nedir risk faktörü? Ailesinde şeker hastası olanlar, bebeği iri olanlar, amniyos sıvısı fazla olanlar, polikistik over olanlar, kilolu olanlar falan filan. Halbuki şu andaki güncel görüş şu: ne olursa olsun hiçbir risk faktörü olmasa dahi anne adaylarına 24 ile 28 haftalar arasında, bu daha erken olabilir, daha geç olabilir, 50 gram şeker tarama testi yapılmasını istiyor Sağlık Bakanlığı. Sağlık Bakanlığı'nın bir yönergesi bu. Bu yönergede birazdan göstereceğim size ekranda. 24 ile 28. hafta arasında şeker tarama testinin yapılmasını sağlayınız diyor. Şeker tarama testi 50 gramlık test. Aç veya tok önemli değil.
Bir hafta öncesinden 1 kilo baklava yemesi veya hiç şekerli yememesi de önemli değil. 50 gram şekerli suyu içtikten sonra 1 saat boyunca hiçbir şey içilmeyecek. 1 saat sonra kan alınacak. Eğer bunda yüksek çıkarsa şeker yükleme yapılacak. Neden? Çünkü bebekle ilgili bazı sorunlara neden olabilir. Gebelik esnasında bebeğin amniyon sıvısı artabilir, gereksiz yere irileşebilir. İrileşmesi nedeniyle normal doğumda sorunlar çıkabilir, sezaryene dönmek gerekebilir ve de bebek doğduktan sonra aniden kan şekeri düşebilir, işte sarılık oranı artabilir, kalsiyum dengesizliği olabilir gibi durumlar ileride şeker hastalığına yakalanabilir diye bir şey de var ama tam olarak kanıtlanmış değil. Bunları önlemek için bir kere öncelikle önlemenin ön basamağı ne? Bilmek. Bilmek için de 50 gram şeker tarama testi en kestirme yolu. Bir alternatifi daha var bunun. Açlık ve tokluk kan şekerlerine düzenli olarak bakmak. 50 gramı bir yemek öğünüyle değiştirmek de anlamlı değil. Çünkü burada 50 gram bir standart doz var. 55 gram değil. Size verilen öğünde kaç gram glikoz olduğunu bilmiyoruz ve 50 gram ve 140 rakamı. Bunlar birbiriyle kontrollü bir şekilde çalışmalar yapılarak bağdaştırılmış. O yüzden bir öğünde ne kadar olduğunu bilemediğimiz için o geçerli bir alternatif değil. Dediğim gibi 50 gram şeker tarama testi veya açlık tokluk kan şekeri bakılması şeklinde gebelik şekeri tanısının konması lazım. 50 gram şeker tarama testinde eğer yüksek çıkarsa değerler o zaman 100 gramlık şeker yüklemeye geçiliyor. Bu şekilde.